Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Burası bugün çok soğuk. Bugün çaylar, kahveler kız kardeşimde. Kardeşime gidiyorum. İnşallah orada görüşürüz.
Ne içiyorsun? Yok canım, ben de soracağım. Boş ver, ben senden ben de Bilmiyorum ama ne bilmiyorum ama
Kaç oradan. Gel, kapına geliyor bak. Gel.
Hadi bir şey görüşürüz. Sorun hangi var? Sabah ayrı annem de böyle. Annem böyle. Limon akşamlar burada yemeğe gidiyorlarmış hep beraber. Annem böyle. Annem daha şeyler başka şeyler. Ben diyorum ki eline bu geliyor ya. Bunlar mı? Bunlar mı? Ama ben çok zor.
Şimdi kahve keyfimiz, çayımızı içtik.
Ben çocuğuma hayır dedim.
Kız kardeşimde.
Eve geldim yine. Eve geldim yine Turgay'la kavga ettik ve o sırada benim Turgay yine diyorum dövdü.
Ellerine sağlık, tatlısı da güzel olmuş.
Bana şiddet uyguladı.
Şiddet uyguladı.
Evet, benim çocuğumu dövdü.
Sonra Turgay oradan ayrıldı.
A- aşağı yukarı bir hafta sonra falan ayrıldı.
Nereye gitti?
Adana'ya. Çünkü benim evimdeki e, evimdeki
Adana'ya. Te uzağa. Sen
Arkadaşlar şimdi hep birlikte ıslak kek yapacağız. Kekimiz için üç tane yumurta, Bir su bardağı toz şeker. Bunu çırpacağız. Kusura bakmayın, biraz ses olur. Yarım su bardağı süt. Bir çay bardağı sıvı yağ. Üç dolu yemek kaşığı kakao. Arkadaşlar unumla şey kakaomu elemiştim ben. Üç su bardağı unum var burada. Az gelirse biraz daha takviye edebilirsiniz. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilin. Şimdi yağlanmış tepsimize koyuyoruz. Şimdi böyle sarıyoruz. Dengeli olsun. Şimdi bunu yüz seksen derece fırına veriyoruz. Kekimiz şimdi pişerken sosumuzu yapalım. Çikolatalı sos koydum. Bu sefer hazır yaptım arkadaşlar. Kendi elimde yapıyordum. İki buçuk su bardağı süt.
Evet, şimdi bunu ocağa koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz e, soğudu. Üstüne sosunu da yaptım. Çikolata sosunu. Şimdi bir su bardağı soğuk süt dökeceğim üzerine. Şöyle çatal yardımıyla deleyim. Evet, şimdi sosumuzu koyalım. Şimdi keselim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi bir dilim alalım bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, harika görünüyor. Gerçekten de çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yoğurdumuzu mayalıyoruz. Bir buçuk kaşık koyuyorum bunlara. Küçüklere tam bir buçuk yapmıyorum. Büyüğe de iki kaşık koydum. Çok az bir şey de kaldı. Bunların kapaklar olmadığı için ben de tabaklarla değerlendirdim.
Evet, mayalanınca size gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar benim yoğurtlarım mayalandı. O kadar güzel oldu ki. Kapaklarını açalım. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Taş gibi. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Umarım sıkılmadan beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.